Sporu seviyorum ve meslek seçimimi de bunun üzerine yaptım. Kendime belirlediğim özel bir yarış hedefim yok ama hedefim ömrümce sporun ve koşunun içinde olabilmek diyen spor insanımız Aliye Ayta'yı anlatacağım. Orienteering branşında milli sporcunun haricinde eskrim, judo, jimnastik, yürüyüş ve atletizm branşlarıyla da uğraşan beden eğitimi öğretmenimiz artık spora biraz daha farklı bakıyorum ve bundan sonra keyif aldığım için koşulara devam edeceğim dedi.
Sporla tanışmam ilkokul yıllarında beden eğitimi öğretmenimin beni bir koşuya yönlendirmesiyle oldu. Hatta çok ilginçtir. O seçmeyi yarıda bırakmıştım ama o gün spora adım atmış oldum. Tam 23 yıl önce. O günden bu yana spor hayatımın merkezinde yer aldı. Eskrim, judo, jimnastik, yürüyüş gibi farklı branşlarla ilgilendim. Orienteering branşında ise milli takımda ülkemizi birçok temsil etme fırsatı yakaladım. Şimdi de beden eğitimi öğretmeni olarak hem mesleğim hem de yaşam tarzım sayesinde sporla iç içe olmaya devam ediyorum. Spor hayatımda farklı branşlarda güzel deneyimlerim oldu. Yürüyüş branşında milli takım kampına davet edildim. Fakat orienteering ile çakışınca tercihim orienteering'den yana oldu. Bu branşta Güneydoğu Avrupa Ülkeleri Şampiyonası'nda hem bireysel hem takım olarak dereceler elde ettim. Bunun dışında uzun mesafe ve pist yarışlarında il, ilçe ve Türkiye şampiyonluklarım var. Artık spora biraz daha farklı bakıyorum. Bundan sonraki süreçte aslında daha çok keyif aldığım için koşulara devam ediyorum.
Ülkemizde yol ve trail organizasyonlarını genel olarak başarılı bulduğumda sözlerine ekleyen Ali Hocam, bazı organizasyonlar eskisine göre kaliteyi düşürürken bazıları ise kaliteyi yükseltiyor ve ben de bu durumdan memnun oluyorum. Genel olarak sporcudan yana olan, sporcuyu destekleyen organizasyonları seviyorum diyerek sözlerini noktaladı. Ben yetenekli spor insanımıza yürekten başarılar diliyorum ve tüm ekibe de selamlarımı gönderiyorum. Sevgi ve saygılarımla Oğulcan Öner.